Generalin ensesini aksırdım ben Sonya. Ben bittim ya, bittim.
İyi akşamlar efendim.
Özellikle tiyatronun insanları kucaklayıcı ve aynı ortam içerisinde birleştirici çok özel bir yeri var.
Böyle şeytan duyulmadı buna.
Bu özel yerde bizler zaten küçük birer parçayız. Bunu bütünleştiren şeylerden biri de seyirci ve Esenyurt'un bu anlamda çok güzel bir seyircisi var. Belediye başkanlığına çok teşekkür ediyoruz. Kültür Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize bu sahneyi açan, bizi seyirciyle kucaklaşmamızı sağlayan bu organizasyona son derece teşekkür ediyoruz.
Gerçekten keyifli bir atmosferi var buranın. Oyunculuklarını gayet beğendim.
Ben size nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Para falan istediğin yok biliyorum ama paraya ihtiyacın vardır elbette.
Biz senden onur ricacı. Sen bu zavallı kullarına acı.
Çok beğendim. Çok eğlenceli. Tabii böyle ücretsiz olması iyi. Ben emekliyim. Benim gibi olanlar mesela ücretsiz olduğu için daha kolay faydalanabilirler.
Hayatım boyunca ilk defa böyle bir etkinlikte bulundum şahsen. Böyle şeylerin olması da güzel bir şey. Bütün günümün yorgunluğunu vesaire bir nebze unutturdu. Eğlenceli güzel bir akşam oldu.
Çok yoğundu, seyirci talebi de çok fazlaydı. Bazıları herhalde gitmek zorunda kaldı, giremediler. Biz çok memnun ayrıldık buradan. Misafirperverliği olsun, karşılama olsun, hazırlık olsun, her şeyle dört dörtlüktü.
Yani biz çok memnunuz bu etkinliklerden. Devamı gelsin, artsın, azalmasın.
Böylesine güzel bir akşamda bizleri yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun. İnşallah en kısa sürede tekrar görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar Esenyurt. Kendinize çok iyi bakın.